Sevgili izleyenler, Ketenli'deyiz. Patatesin başkenti diyebiliriz. Hasat dönemindeyiz. Ketenli mahallemizde patates sökümü devam ediyor. Üreticilerimizle birlikte bu yılki verimi, rekolteyi konuşacağız. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Celal Kırman.
Celal amca, patates hasatı yapıyoruz. 2005 yılı, 25 yılının patates hasatını yapıyoruz.
Evet, evet.
Hasat nasıl? Rekolte nasıl? Memnun musunuz?
Hasat bu sene çok düşük. Yani verim çok düşük. Bir de para yapmıyor. Masrafını alamıyoruz. Yani Konya'ya biz 10 liraya teslim edebilirsek edeceğiz Konya'ya o da. Yani burada zaten tarlada almıyorlar. Arabaya yükleyeceğiz. Konya'da 10 liraya teslim edebilirsek edeceğiz yani. Teslim edeceğiz.
Patates deyince akla Ketenli geliyor.
Ketenli geliyor ve de en kral patates de burada oluyor.
Neden Ketenli'nin patatesi?
Yani ya şimdi iyi tohum alıyoruz.
Neden kaynaklı bu? Onu öğrenebilir miyim?
Yani şimdi zaten öbür tohumları almıyorlar. Arya varsa onu alıyorlar. Arya ekiyoruz, onun da kilosu çok pahalı.
Evet.
Bir yıl ekiyorsun, ikinci yıl ekemiyorsun. Yarılma yapıyor yani. Orta yerlerinden yarılma yapıyor.
Evet.
Ondan dolayı arya olursa alırız. O da aryayı verebilsek onu da almıyorlar yani.
Anladım.
Para yapmıyor.
Biz üretici olarak ekiyoruz ama satma noktasında sıkıntı yaşıyoruz, öyle mi?
Sıkıntı çekiyoruz yani. Şeyi yok, pazarı yok.
Pazarla ilgili.
Pazarı olsa şurada 10 liraya götürse gene razıyız ama burada 10 liraya da veremiyoruz.
Evet.
Konya'ya teslim ediyoruz veya Seydişehir'e teslim ediyoruz 10 liraya. Arabaya yüklüyoruz. Yani masrafını alamıyor. Şu anda ben şuraya en azından şu 1,5 dönüm yere 50 bin lira masraf ettim. Bilmem 30 bin lira alabilmeyeyim. İşçilik, bizim işçilik falan yani saymıyoruz yani.
Evet. Geçtiğimiz yıllara göre üründe bir düşüş var, verimde bir düşüş var, doğru mu?
Bu sene düşüş var. Bu sene düşüş var ama güneşler yaktı. Güneşler çok sıcaktı ama ondan dolayı ama bu sene çok düşük.
Evet. Şimdi görüştüğümüz çiftçiler de verim kaybından bahsediyor. Bununla alakalı ne yapılabilir peki? Var mı bir yolu yordamı?
Ya biz yalnız şunu diyelim, biz burada bir gübre vermeyiz fazla.
Evet.
Yani biz hayvan gübresi verirsek veririz. Öbür gübreleri biz vermeyiz ama bugün ovada adam atıyor mesela bir dönüm yere 10 torba gübre atıyor.
Evet.
Mesela Seydişehir olsun veyahut da civar köyler. Ama bizim burada sadece şu 1,5 dönüm yere benim attığım 2 torba gübre. Sadece 2 torba.